Merhaba arkadaşlar. Şu an buzdolabımızın dijital ekranı açık konumda. Yüzey temizliği yaparken herhangi bir tuşa yanlışlıkla dokunduğumuzda buzdolabımızın derece ayarları bozulabilir veya diğer ayarları. Şimdi örnek göstereyim. Derece ayarına dokunduğumuzda ayarını değiştirebiliriz. Bunu silerken de yanlışlıkla da dokunabiliriz. Bunun için çocuk kilidimiz var. Bunun üzerine alarm on off tuşuna 3 saniye basılı tuttuğumuzda çocuk kilidimiz aktif olmuş olacaktır. Herhangi bir tuşa dokunduğumuzda kilit uyarı verecektir. Yanıp sönecektir. Çocuk kilidinin aktif olduğunu gösterecektir. Yani yanlışlıkla ayarlarını bozma gibi bir şansımız olmayacaktır. Geri ayar yapmak istediğimizde yine aynı şekilde aynı tuşa 3 saniye basılı tuttuğumuzda tekrar eski haline gelecektir. Ayarımızı yaptıktan sonra tekrar çocuk kilidine tekrar bastığımızda 3 saniye tekrar eski haline gelecek ve yanlışlıkla dokunsak bile ayarlar değişmeyecektir. Başka videolarda görüşmek üzere.